Evet Kezban. Gelelim mercekler konusuna. Şimdi mercekler burada da senin gördüğün gibi görüyorsun değil mi?
Evet hocam, görüyorum.
Gözlerinde sıkıntı yok değil mi? Miyop, hipermetrop yok.
Yok, göz merceğim çok güzel görüyor hocam.
Peki çok güzel. Bir ince kenarlı merceğimiz var. Bir de kalın kenarlı merceğimiz var Kezban. Şimdi ince kenarlı merceğin özelliği kenarlarının göbeğine göre biraz nasıl olmasıdır? İnce olmasıdır gördüğün gibi. Göbeği kenarlarına göre nasıl biraz daha şişkince değil mi?
Evet hocam. Sizin göbeğiniz gibi hocam.
Yapma canım, o kadar da benim göbeğim bu kadar yok yani. Benim göbeğim daha küçük.
Size öyle geliyor hocam.
Sağ ol Kezban. Bu söylediğini hiç unutmayacağım. Şimdi demek ki bir merceğe baktığımda kenarları ince ise, ortası biraz göbekliyse bu ince kenarlı mercektir.
Sizin gibi mi hocam?
Tamam canım, yeter yeter, anladım.
Ama sizin de bacaklarınız ince, göbeğiniz kalın.
Peki sağ ol. Bu arada sembolü de bu şekilde gösterilir. Ok şeklinde.
Ok.
Evet. Kalın kenarlı mercekte ise göbek biraz daha zayıf. Tamam mı? Kenarlar biraz daha nasıl?
Perde şeklinde.
Şişkince. Evet. Yani biraz benziyor işte. Kenarları kalın, ortası ince.
Ya da kum saati de olabilir hocam.
Kum saatine çok benziyor. Evet. Kum saati şeklinde ise zaten kesin ne diyeceğiz? Kalın kenarlı mercek. Bunun da sembolik gösterişi bu şekilde.
O da kemik.
Tamam. Peki kemiğe benziyor. Vallahi harika benzetmeler. Şimdi odak, iki mercekte de bir odak noktası dediğimiz nokta var. Bu noktaya biz fokus diyoruz. İngilizce fokus kelimesinden geliyor. Fokus odak.
Aa, Ford Focus vardı hocam. Bizim muhtarın arabası vardı.
Ford Focus var evet. Güzel miydi?
Evet, çok güzeldi. Biz çocuklarla hep arkasından koşturuyorduk.
İyi, çok güzel. Şimdi Kezban. İnce kenarlı mercekte ışın özelliği var. Eğer ben ince kenarlı merceğe bu şekilde ışın gönderirsem, ki buna biz tam şu ortadaki çizgiye asal eksen diyeceğiz. Asal eksen.
Asalak işte.
Asal eksen demesek asal eksen desek daha iyi olur. Asal eksene paralel ışın göndersem bu ışınlar kırıldıktan sonra nereden geçmiş Kezban? Odaktan geçmiş.
Focus arabadan geçmiş.
Güzel. Bu arada ince kenarlı merceğin şöyle bir özelliği var. Işınları topluyor. Nerede topluyor? Odakta topluyor. Tamam. Kalın kenarlı mercekte ise asal eksene paralel gelen ışınlar kırıldıktan sonra dağılıyor bak. Ve dağılan ışınların uzantısı nereden geçiyor yine? Sizin muhtarın arabasından. Yani ne noktası demiştik biz buna?
Focus'tan.
Fokustan. Demek ki kalın kenarlı mercek ışınları dağıtır. Işınları dağıtır. İnce kenarlı mercek ışınları ne yapar?
Toplar.
Toplar.
Sizin göbeğiniz gibi. <laughs>
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Eksik olma.
Kızmayın hocam.
Peki buraya geldik şimdi. Tam şu ortadaki çizgiye ne diyeyim Kezban? Asalak eksen değil mi?
Diyelim.
Peki ben onu yine asal eksen diyeyim. Şimdi bu
Neden tam ortadakine diyorsunuz hocam?
çünkü özelliği ortadakine asal eksen diyoruz. Bu ince kenarlı mercek midir? Kalın kenarlı mercek midir?
O sizin gibi ince kenarlı.
Tamam, ince kenarlı mercek. Şimdi ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışınlar nereden geçerdi? Fokustan geçerdi.
Fokustan.
O zaman hepsini nereye göndereceğim? Fokusa göndereceğim.
Fokusa.
Şu şekilde hepsi fokustan geçecek. Tamam.
Tamam hocam.
Evet. Buraya geldim. Bu nasıl mercek? İnce kenarlı mı, kalın kenarlı mı?
Kalın kenarlı mercek.
Kalın kenarlı mercek. Bak burada asal ekseni kendileri uzatmış. Şimdi burada kalın kenarlı merceğin özelliği ışınları toplaması mıydı, dağıtması mıydı?
Dağıtmasıydı be ya.
Dağıtmasıydı. Çok güzel. O zaman bu ışınlar ne yapacak şu şekilde? Dağılacak. Ve dağıldıktan sonra geçtikleri nokta ne noktası olacak Kezban? Yine odak noktası olacak. Tam uzantılarının geçtiği nokta. Buraya geliyorum. Bu da ince kenarlı mercektir. Göbeği nasıl?
Sizinki gibi.
Sağ ol, eksik olma. Bu ışınları toplayacak mı, dağıtacak mı?
O toplayacak hocam.
Toplayacak. Evet, şu şekilde ışınları içe doğru toplayacak. Tamam. Hepsi odaktan geçecek. Bu nasıl mercek?
Bu kum saati gibi yani kalın mercek.
Kalın kenarlı mercek. Bu ışınları toplayacak mı, dağıtacak mı?
O zaman o da daha açık hocam.
Dağıtacak. Harika gidiyorsun. Şöyle şu şekilde ışınlarını yapacak. Dağıtacak.
Daha açık.
Peki. Gelelim sorularımıza. Masa üzerinde duran anahtarı K ve L mercekleriyle bakıldığında, bak şurada bu anahtarmış, şu bizim anahtarımız.
Neyin anahtarı?
Okulun anahtarı.
Okulun anahtarı sizde ne arıyor hocam?
Kimde canım, ben aynı zamanda müdür sayılırım. Bu anahtara K ve L mercekleriyle bakıldığında oluşan görüntüler şekildeki gibidir diyor. Şimdi dikkat edersen K merceğiyle baktığımda nasıl bir görüntü oluşmuş?
Küçük.
Küçük bir görüntü. L merceğiyle baktığımda nasıl bir görüntü oluşmuş? Büyük.
Büyük.
Demek ki ben sana az önce söylemedim ama şimdi söylüyorum. Eğer büyük bir görüntü oluşuyorsa bu ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercek. Hani göbeği şişman ya, oradan hatırlayabilirsin. Küçük bir görüntü oluşuyorsa bu nasıl mercektir? Kalın kenarlı mercek. Tamam.
Tam tersi o zaman.
Evet, göbek.
Küçük mercekse kalın kenarlı.
Evet, kalın kenarlı mercekse küçük görüntü, ince kenarlı mercekse büyük görüntü. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bizim ilkokul öğretmenimiz göstermişti kalın kenarlı mercekle. Biz de arkadaşımla birbirimize atıyorduk merceği.
Çok güzel.
Öğretmenimiz geldi.
Sonra ne oldu?
Sonra ben mercekle bakarken öğretmenin yüzünü gördüm kocaman. Ondan sonra gelip saçımızı çekmişti hocam.
Dikkat edeceksin. Öğretmenden izin almadan yaparsan öyle olur. Şimdi buradaki mercekleri çiziniz diyor. Gelen ışınlar bunlar. Kırılan ışınlar bunlar. Sence bu mercek ışını dağıtmış mı yoksa toplamış mı?
Ne var onu bilmeye be ya.
Hı, ne yapmış?
Dağıtmış.
Dağıtmış. O zaman bu nasıl mercek olacak? Kum saati gibi olan kalın kenarlı mercek olacak, değil mi?
Evet.
Burada ışınlar ne yapmış?
Orada toplamış.
Bu noktaya ne diyebilirim?
Fokus demiştik.
Fokus, değil mi? Fokus yani muhtarın arabası.
Muhtarın arabası.
O zaman burada nasıl mercek olacak?
Tabii ki de kalın.
Yok, ince kenarlı mercek.
Ay pardon ince.
İnce kenarlı mercek. Çünkü ışınları toplar.
Evet. Bir ışının KLM kutuları içinde bulunan merceklerde kırıldıktan sonra izlediği yol şekildeki gibidir diyor. Buna göre K, L ve M kutularından hangisi ya da hangilerinde kalın kenarlı mercek bulunur? Bu kutuların içerisindeki mercekleri tahmin edebilir misin?
Ben ne bileyim hocam, hoca siz değil misiniz?
Tamam işte birlikte yapacağız. Peki o zaman iyi takip et. Şimdi öncelikle ışın paralel gelmiş değil mi? Ne eksene paralel gelmiş?
Asalaka.
Asalaka. Peki asalak eksene paralel gelen ışın içe doğru mu dönmüş, dışa doğru mu?
Dışa doğru dönmüş.
Dışa doğru, yani dağılmış değil mi?
Dağılmış.
Dağıldığına göre buraya ne çizeyim? Kum saati çizeyim mi? Çizdim. Tamam.
Siz bilirsiniz hocam.
Tamam. Kalın kenarlı mercek yani. Çünkü dağıtan kalın kenarlı mercek. Buraya geldim. Şimdi bu defa gelen ışın dışa doğru değil de içe doğru biraz kıvrılmış. Dolayısıyla bu, ama şöyle düşün bak, bunun uzantısını şöyle çizeyim.
Hayır, işte içe doğru kıvrılmamış.
Uzantısı şu şekilde gelirdi. Eğer dışa doğru kıvrılmış olsaydı bu şekilde giderdi. Demek ki ne tarafa doğru kıvrılmış? İçe doğru, asal eksene doğru. Eğer asal eksene doğru kıvrılmışsa bu ışını toplamış demektir. O zaman burada ne olacak?
İnce.
İnce kenarlı mercek olacak. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Bu ince kenarlı mercekten kırıldıktan sonra paralel gidiyor değil mi? Asal eksene paralel gidiyor. O halde bu ışın aslında bu merceğin odak noktasından gelir. Yani şu ince kenarlı merceğin odak noktası neresi olur biliyor musun? Şurası olur. Odak noktasından gelen ışın asal eksene paralel kırılmış. Devam ediyorum. Yine asal eksene paralel gelmiş ve ne tarafa doğru kırılmış yine?
İçe doğru.
İçe doğru. O zaman bu da nasıl olacak? İnce kenarlı mercek olacak.
Bu da ince.
Çünkü ışını toplamış. Hangisi kalın kenarlı mercek diyordu? O zaman sadece hangisi kalın kenarlı mercek olur? K merceği olur. Çünkü evet <laughs> K kalın.
K kalın.
Aslında evet kopya da vermişler değil mi?
Evet.
Çünkü K'daki mercek ışını dışarıya doğru dağıtmış. Evet.
Göz çizmişler oraya.
Nereye göz çizmişler? Bu mu?
Evet hocam.
Yok, o göz değil, o ince kenarlı mercek. Odak uzaklıkları aynı olan mercek sisteminde şekildeki gibi gönderilen ışık ışını mercek sistemini aşağıdakilerden hangisi gibi terk eder diyor. Şimdi Kezban, ben ince kenarlı odak noktasından gelecek şekilde fokustan gönderirsem bu nasıl yapar?
O ince kenarlı.
Asal eksene paralel gider mi? Bu şekilde giderdim. İçe doğru kıvırdı. Şimdi bu kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır mı, toplar mı?
Dağıtır.
Dağıtır. Normalde dağıtmasaydı bu şu şekilde düz gider değil mi? Dağıttığı için nasıl gider? Şu şekilde dışarıya doğru gider mi?
Dışarıya.
O da bizim hangi şıkkımızda var? C şıkkında. Katılıyor musun? Bak, kırılarak dışarıya doğru dağılarak gidiyor.
Evet.
Evet, odak uzaklıkları aynı olan merceklerin asal eksenleri üzerine bardaklar şekildeki gibi yerleştirildiğinde elde edilen görüntüler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Bu nasıl mercek? İnce kenarlı.
O ince kenarlı.
İnce kenarlı mercek görüntüyü büyütüyor muydu, küçültüyor muydu?
İnce kenarlı büyütüyordu.
Büyütür. Büyütür.
Tam tersiydi hocam. İnce büyütüyordu.
Evet, ince büyütür. Harikasın. Hatta ince kenarlı merceğe yakınsak mercek de denir. Yakınsak yani yakına getiren demektir. Kalın kenarlı mercek küçültürdü.
Uzaksak mı o da?
Evet. Uzaksak derken Iraksaktır. Irak eski dilde uzak demektir. Bilmiyorum, bilir misin? Hatta Irak diye bir ülke var.
Hayır, ben sadece ülkeyi biliyorum.
Uzakta diye. Ülkeyi biliyorsun. O zaman küçülttüğü için ıraksak mercek demişiz. Dolayısıyla burada küçülecek. Bu olur mu? Büyümüş bardak değil mi şurada?
O olmaz o zaman.
Bu olmaz. Burada da büyümüş ve ters dönmüş. Bu da olmaz. Şimdi
Buldum, B şıkkı.
B şıkkı çok güzel. B şıkkında evet ters dönmüş.
Öbürü ters dönmüş çünkü.
Ters görüntü zaten kalın kenarlı mercekte yoktur. Onu da çizerim. O zaman cevabım ne olur? B.
B şıkkı.
Bu arada ince kenarlı mercek burada büyütmüş mü görüntüyü? Büyütmüş.
Büyütmüş.
Evet. İyi gidiyorsun.
Sizde hocam.
Sağ ol. Göbekli dedin ama artık idare edeceğiz. Gelelim 6. soruya. Yukarıdaki şekillerde ince ve kalın kenarlı merceğin odak noktaları ile ilgili çizimler verilmiştir diyor. Şekillere göre aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri söylenebilir? İnce kenarlı merceklere paralel gelen ışınlar, bu ince kenarlı mercek paralel gelmiş. Kırıldıktan sonra toplandığı yer odak noktasıdır diyor. Doğru mu? Odak noktasında toplanmış mı?
Evet doğru.
Doğru o zaman.
F fokusta.
F fokusta, muhtarın arabasında. İnce ve kalın kenarlı merceklerde kırılma farklıdır diyor. Doğru mu? Bak, ince kenarlı mercekte içe doğru kırıyor, topluyor. Kalın kenarlı mercekte dışa doğru kırıyor, yani dağıtıyor.
O zaman yanlış.
Niye ama farklıdır işte. Biri içe doğru kırıyor, biri dışa doğru kırıyor. Öyle değil mi?
O zaman doğru veya
Evet, teşekkürler. İnce ve kalın kenarlı merceklerde odak noktasından gelen ışınlar asal eksene paralel kırılır diyor. Bu yanlış. Bu sadece ince kenarlı mercekte olur. Odak noktasından gelen ışın eğer ters gönderseydim asal eksene paralel kırılırdı. Ama burada odak noktasından gelen ışınlar asal eksene paralel kırılmaz, biraz daha dışarıya kırılır, tamam mı? Yani o iyice dağıtır onu. Dolayısıyla kalın kenarlı mercek için bu yanlıştır. Doğru cevabım ne olacak o zaman?
1 ve 2.
1 ve 2 yani Bursa.